Hiçbir fay çizgisini gözünüzle görüp üzerinde durduğunuz oldu mu? Bugün bir depremin yeryüzünde ne kadar derin izler bırakabileceğini keşfetmek için Anadolu'nun kırılma hattına, fay hattının sıfır noktasına doğru birlikte bir yolculuğa çıkıyoruz. Türkiye toplam uzunluğu yaklaşık on beş bin kilometreyi bulan dört yüz seksen beş tane diri fay segmentine sahiptir. Bu segmentlerin her biri en az beş büyüklüğünde deprem üretme potansiyeli taşıyan aktif faylardır. Bu nedenle Türkiye yüksek sismik risk taşıyan bir deprem ülkesidir. Milattan sonra on yedi yılında bu topraklarda meydana gelen Lidya depremi, Anadolu'da antik yazarlar tarafından kayda geçirilmiş ilk büyük sismik afettir. Daha önce tarihinden bahsettiğim, kartına yukarıdan ulaşabileceğiniz, paranın doğduğu yer Sardes'te dahil on iki şehri tamamen yok eden Lidya depremine sebep olan fay hattının görünen yüzünü birlikte keşfetmeden önce ilk hedefim olan bin abone sayısına ulaşmak için desteğini bekliyorum. Romalı tarihçi Pliny bu deprem için insanlığın gördüğü en büyük felaketlerden biri derken, Tacitus ise toprağın yarılıp insanları yuttuğunu, dev dağların düzleştiğini kaydetmiştir. Tacitus'un bahsettiği o düzleşen Spil Dağı'nın eteklerinde yüz otuz kilometre uzunluğunda Spil Dağı ile Manisa Ovası'nın sınırını oluşturan kireç taşlarından oluşmuş, tarihte sekiz şiddetine kadar depremler üretmiş Manisa fay hattının tam üzerindeyim. Normal fay tipine sahip bu faylarda hanging wall denen üstteki blok aşağı doğru hareket ederken alttaki footwall denen blok ise yukarı doğru hareket eder. Eğim açıları kırk beş dereceden büyük, doksan dereceden küçük olan bu tip fayların gerilme sonucunda yukarıda kalan bloğu horstları, dağları oluştururken gerilme etkisiyle aşağıda kalan bloğu ise grabenleri, ovaları oluşturmaktadır. Sanki dev bir jiletle kesilmiş ve ardından zımparalanmış gibi duran yer kabuğundaki iki bloğun birbirine sürtünerek yarattığı, faylarda kayma hareketinin oluştuğu bu düzleme ise fay aynası denir. Yüzeyindeki çizgiler yani striasyonlar yer kabuğunun milyonlarca tonluk kaya kütlelerini nasıl kaydırdığını gösteren jeolojik imzalardır. Dokunduğunuzda kaygan, soğuk ve neredeyse metalik bir hissiyat vermektedir. Binlerce yıl süren sismik dalgaların bıraktığı bu iz hem jeolojik hem de görsel olarak büyüleyici. Spil Dağı'nın eteklerinde yer kabuğunun gerilmesiyle çöken Gediz Grabeni ise bu sismik hareketlerin en çarpıcı sonuçlarından ve dünya örneklerinden birisidir.
on yedi yılında gerçekleşen Büyük Lidya depremi ile ilk kez kayıtlara geçen bu fay hattı, tarih boyunca yıkıcı sismik aktiviteler üretmeye devam etmiştir. dokuz yüz yirmi altı ve bin beş yüz doksan beş yıllarındaki büyük depremlerde bölgedeki yerleşimleri ciddi şekilde etkilemiştir. Bu hattın en son büyük depremi ise bin sekiz yüz kırk beş yılında yaklaşık yedi büyüklüğünde meydana gelmiş ve geniş bir alanda yıkıma neden olmuştur. O tarihten bu yana yaklaşık yüz seksen yıldır sessiz kalan bu hat, sismologlara göre ciddi miktarda tektonik stres biriktirmekte ve potansiyel bir deprem için enerji yüklemesini sürdürmektedir. Bu açıdan bakıldığında Manisa ve çevresi hem tarihsel depremlerle şekillenmiş bir bölge hem de gelecekte meydana gelebilecek büyük depremler açısından dikkatle izlenmesi gereken yüksek sismik risk taşıyan bir bölge olarak öne çıkmaktadır. Bugün asırlar boyunca defalarca yıkıcı depremlere neden olan Ege bölgesinin en tehlikeli fay hatlarından birinin yüzeyine yansıyan izleri birlikte keşfettik. Görüşlerin ve kendi şehrinde bulunan keşfedilmeyi bekleyen yerler için yorumlarda buluşalım. Ayrıca yeni keşfedeceğimiz yerlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere. Hoşça kal.